E-Class Garage'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün Nissan Micra aracımızın airbag uyarı lambası yanıyor. Onu söndüreceğiz. Bu airbag lambası neden yanıyor? Koltuğun altındaki soketler oynadığı zaman yanabiliyor arkadaşlar. Merak edecek bir şey yok. Soket bir kere çıkartılıp tekrar takıldığı zaman oradaki lambayı söndürmek gerekiyor. Şimdi kontağımızı bir açalım. <clears throat> Evet, bir çalıştıralım bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi airbag lambası yanıp sönüyor. Şimdi aracı stop ediyoruz. Şimdi kontağı açacağız. Airbag lambası yanıp söndüğünde söner sönmez tekrar kapatacağız. Bu işlemi 4 kere yapacağız arkadaşlar. Açıyoruz. Lamba yandı. Söndüğü anda kapattık. Tekrar açıyoruz. Lambamız yanıyor. Söndüğü anda kapattık. Dördüncü kez yapıyoruz. Söndüğü anda kapattık. Şimdi bir 10-15 saniye bekleyeceğiz. Ben zamanı durduruyorum. 15 saniye sonra tekrar açacağım. Evet, 15 saniye geçti. Şimdi kontağı açıp lamba sönmeden aracı çalıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi lambamız artık yanıp sönmüyor arkadaşlar. Söndürdük. Aracımız 2011 model K12 Nissan Micra. Bu işlem çoğu Nissan aracında geçerli arkadaşlar. Juke'larda da aynı şekilde yapıyorsunuz. Diğer Nissan modellerinde de deneyebilirsiniz. Muhtemelen geçerli olacaktır. Nissan Micra ile ilgili başka merak ettiğiniz bir şey varsa kanalımdaki videolara bakabilirsiniz. Orada yakıt tüketimi ile ilgili, uzun yol performansı ile ilgili videolar var. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.